Bu nasıl bak oyun yapımcılarının götünü. Bu oyun yavaş bir şekilde başlıyor ama ne kadar oynarsanız daha kötü oluyor, daha kötü oluyor ve daha da kötü oluyor. Hayatımda en çok korktuğum oyunlardan biri olabilir. Umarım videodan keyif alırsınız. İyi seyirler. Evet, bu oyun aynı zamanda hoşunuza gitmeyen resimler, flashlı görseller ve yüksek ses içerirmiş. Evet, ortalama bir Sonic oyunla beraberiz yine. Oh my god, oh my god. Oh, aa lan Guest'ler lan Roblox'un ilk başlarında vardı. Eggman'le başlamış arkadaşlar storiesi. Chapter 1'deyiz şu anda. Acaba kaç tane chapter var? İşte Sonic dünyayı falan kurtarmak istiyorsa diyor, yapacaklarını görelim falan diyor. Bu ne, bu ne ya? Roblox'u kurtarmak için şuraya zıplamalısın diyor. Zıpladık. İşte bizi kendi tanıtıyor Sonic burada. Diyor işte ben Pal falan konuşuyor, boş yapıyor. Arkadaşlar açıkçası oyunun hikayesi umurumda bile değil. Benim tek istediğim şey oynayış. Zaten oyunun hikayesini anlamam için birazcık yüksek IQ olmam lazım. O da bende yok şu anlık. Ne diyor? Yarışmak ister misin diyor buranın sonuna kadar. İlk ben giderim. Aptal seni. Kolaysın Ezbozo. Vay amına. Tamam. Oç. Sen cidden çok yavaşsın falan diyor bize. Ha, şunu kurtarmamızı istiyor diyor. Bizi durduramayacaksın diyor. Durdurmama gerek yok ki ama. <laughs> Oğlum oyun çok berbat. Bu ne? Bu nasıl korku oyunu olabilir lan? Bu grafikler falan. Siksen beni korkutamaz lan bu oyun. İkinci bölüme geldik herhalde. Oyun bu kadar mı oğlum? Çok kolaydı lan. Oh my god. Çok iyi. En kolay Sonic oyunu. Kan, yüksek ses falan var diyor da yani hiçbir şey yok daha, bulamadım hiçbir şey. Şimdi arkadaşlar yalan olmasın, Sonic'e tanıştığın ilk yere git diyormuş, tamam mı? Videodan ufaktan baktım. Sonic'e tanıştığın ilk yere gidip böyle duvara sürterek gidersen bak şurada bir çıkıntı görüyorsunuz bak. Ananı bacını şaşırmış gibi şimdi tepki verirdim ama ben size yalan söylemeyi sevmiyorum. <laughs> Tamam, buradan sonrasını izlememiştim.
Linganguli.
Amına. Oğlum çok mantıklı. Şu lütufmuş. Ha, diyor ki şeytanın gözlerinde saklıdır diyor. Lütfum şeytanın gözlerinde saklıdır gibi bir şey söylüyor. Ya annesiz babasızlar. Ya benim IQ seviyem yetmeyeceği şeyler söylüyor bak. Tower'a gitti tamam mı arkadaşlar bak. Tek tower var oyunda. Ya şu tower ya şu tower. Şu tower'a tırmandık, bir sik yoktu. Şu tower'a gideceğiz, ona bir bakalım. Bizim niye bir de canımız var? Bizim canımız oyun başından beri gitmiyor yani. Ben şu 3. tower'dan eminim. 3. tower'da kesin bir şeyler var. Şunda da bir şey yoktur ya. Şimdi ha bak şurada tamam kesin bunda bir şey var kanka. Şurada merdiven olmaması lazım. Onda merdiven var mı? Onda da merdiven yok gerçi. Büyük ihtimalle diğerinde ama ya, bunda değildir. Sikiyim. Gözümün içine bak diyordu. Bili. Tamam şimdi ne diyor? Ha, bunları eşleştireceğiz. Okey. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. <laughs> Ben bunları eşleştirecek kadar zeki bir insan değilim. O yüzden video izleme zamanı. <laughs> Bak şimdi bak. Bu akılmış, tamam mı? Bu akılmış. Buna aklı verdik abi. Zaten 4x4'ten 16 defa yanlış yapma <laughs> hakkımız var yani. 16 defadan sonra da doğru yaparız herhalde. Holding into şu heart'mış. Şu body'miş arkadaşlar. Zaten deer'den rebel diyor. Bunu anlamam lazım. Bu da ruhmuş. O bak bak şuraya gidecekmişiz. Bak şurada beyaz bir şey varmış. Bir de şu oda. Şu oda bir sarımsı. Birden üçüncü oda veya 2'den dördüncü oda. Aa bak birden üçüncü direkt açıkmış. Burada da geçen Knuckles'la şey vardı. Yok ama şimdi garip. Vay aman. Ah.
Şu torcama bak, şu level. Rastgele basıyordum amına. Onun bacını. Absolute sinema. Peki bunda bir şey var mı? Yok. Ha, bana tıkla ve temizle. Anayın. <laughs> Şimdi bak bu, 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 bu. Tamam, hayata iki defa ileri gideceksin. Forward diyor. One step in the abyss. Tamam bu. Sonra karanlığa düşecekmiş. Yani bir sanırım bir şeyler oldu. Ben yolumu buradan nasıl bulacağım? Ne yapacağınız oyunu sikeyim ya. Kanka böyle oyun mu olur ya? Tamam, şaka yaptım. Şaka yaptım. Çok güzel oyun yapmışsınız. Geri dönebilir miyim? Kanka bu ne? Lan ne yapıyorduk lan? Tüm düşmanlar yok olmuş ama onu farkı amını. Sussun bir artık ya. Biri şunu sustursun ne olursun. Benim Sürat köprüsünden geçiyoruz. Bu ne?
Hoş geldin yavrum.
Güzel güller müller her şey aynı. Tam sıkıntı yok eğer böyle boktan sesler gelecekse. Bir de backpack'imiz de var. O daha korkunç geliyor bana. Oyun çok IQ kullanmam gerektirecek herhalde. İnşallah sona ulaşacağız bu yıl gidişle. Ben böyle bir şey olsa var ya deparı bir koyarım. Sonic bile arkamda kalırım. Yalnız her şey aynı. Etrafını dön diyor. Bak bu jumpscare atmak adamlık değil amına koyayım. Bu jumpscare vallahi kalp krizi. Oo. <laughs> Oğlum adamlar yapmış lan. HD tamam. Ne diyor? Purna. Ne diyor oğlum bu?
Ne diyor oğlum, Tatar sikimi ne diyor?
Sanırım buradan yukarı çıkacağız. Bende bir IQ düşüklüğü var çünkü. Siktir bu ne? Oh, oh, oh. Ey yo, chill. Oha, farklı bir yere geldik. Tamam. Şu anda nedense garip bir şey. Böyle tırtıl gibi bir şey. Devam edelim. Ah, shift'imiz var sonunda. Gerçi bu kötü bir haber. <laughs> Oğlum çok iyiyiz lan.
Perfect.
Sıfır miyop yaptım.
Huh?
Lan bir şey görmüyorum. Ya kanka bir şey görmeden ben nasıl bitiririm? Ananı Ah. Lan. Kurtarmak için space'e bas diyor. Allah kitap. Ya kolu çıkacak ya. Yapma ya. Kesin kolu çıkacak. Ananı kafanı sikeyim senin. İğrençti ya. O ne ya? Meş kardeşim iyi misin? Meş biziz.
Oh my god, bro. Oh, hell no.
Tamam, patikayı takip edelim. CTRL ile şey yap diyor. Torcu kapat aç diyor. Yapma. Ha siktir ya. Bir şey çıksın var ya torçla döveceğim amına onu ya.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Abi çok kötü tüneller bak. Arkadan biri kovalasa şu an molestlese bizi anasına küfrederim. Oo wow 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 ahiret ışığı. Kapatak şunu. İyi tamam, kimse kovalamadı. Karşıya geçmen gerekiyor dedi. Ama ben karşıya geçersem aşağı düşeceğim. Aşağı her türlü düşecekmişsin.
Ya of. Lan elimizdeki torcun nasıl rengi değişti amına? Neyse koş abi buraları. Koş abi buraları. Ben güçlü bir insanım abi. Bir dakika lan ne oluyor oğlum? Bak torcu kapatınca bir şeyler gidiyor. Torcu açınca mı geliyor? Yok kapatak. Torcu açınca. Kapatınca. Ah sarmaşık tamam. Buradan tırmanacağız. İyi geçtik karşıya bak. Tamam güneşin görmediği yerlerde bizim moleslemeye çalışan canlılar önümüze çıkıyor. Yani yaratıklar garip bir şekilde. Bir götümü sikmediğiniz kaldı zaten. Tüm görevleri ben yapıyorum. Enes buraya git. Enes oraya yap. Enes karşıya geç. Orada bir şey mi var? İyi korku. Ha heykel tamam. Bu niye Sonic'in manitasına benziyor lan bu Sonic'in manitası? Amına. Allah'ım vallahi gördüğüm en büyük maymun olabilirim ben oyunun ya. Nasıl salaklıklar <laughs> yapıyorum bir de. Nasıl düşüyorum öyle yerlere.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum? Atar!
Yapma ya. Bir dakika biz hala neyiz? Hala tek kolumuz var. <laughs> Amına. Shift'le şey yapacakmışım. CTRL ile eğilecekmişim. Map'i açacakmışım. Ananı sik. Bak oyun. Anlaşabiliriz kardeşim. Yani bana böyle orta yapmana gerek yok. Bir şeyin sesini duyduğum an beni yok sayın arkadaşlar. O kadar yani. İyi bir şeylerin altına saklanabiliyoruz. Güzel. Odaya geldik. Bu ne? Lan Mehmet'i şişlemişler. Sandıklar açamıyoruz. Ah.
Amına koyayım köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Güzel. Kağıtta ne yazdığını umursamadım ama. Anneanne bacını 3 tane kristal getireceğiz değil mi? Evet 3 tane. Oh man, hell no man, what the fuck man. 3 tane kristali bulana kadar büyük ihtimalle Sonic bizim götümüzü tüyler ürpertici bir oyunmuş gerçekten. Elinize sağlık. Kristal. Bana tek gereken kristal abi ya. Ay vallahi ben buraya çalıp çıkmaya gelmedim. Çok ses çıkıyor. Koşunca çok ses çıkıyor. Wow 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 wow. Oh, wow. Kardeşim. Oğlum bu benim lan. <laughs> Tamam tamam buna yeterince baktık. Benim adamın akıl sağlığı düşmesin. Böyle odalarda mı olacak acaba? Geldim ben. Ne oldu ama? Ne oldu? Kolaydı. Siktir git. Tamam şimdi. Abi dönerken bir şey yapmazsan sevinirim. Lütfen elimde bu da var.
お前はもう死んでいる。何？
Ananı sikim geliyor. Dur dur. Sakin ol. Sikeyim. Bu ne oğlum? Abi oradan niye döndün ya? E benim gideceğim yoldan gidiyor. Ya kesin burada bir yerde o enine evladı. Amına. Aa, dur, dur. Dur açıklayabilirim. Açıklayabilirim.
Panik yapmadığınız sürece oyunu her türlü alırsınız arkadaşlar. Oyun kolay. Oyun easy peasy abi. Benim skilllerime güveniyorsunuz. Gerisi boş. Kapıları tırmanamazsan Sonic Bey. Sonic Bey ananızı. Sonic Bey ben nasıl gördünüz adam? Bir saat göt korkusuyla şimdi yaşa amına. Ben bunun anasıyla konuşurum ya, sen rahat. Korkularınızla yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Yüzleşmeden olmaz. Nerede? Oo amı lan bu tavanda falan mı dolaşıyor? Nerede bu? Hayırdır amına? Evet, eğer korkularınızı yenemeyecek kadar güçlü değilseniz o zaman yüzleşmeyecek misiniz? Bunu anladık. Yok. Şu an şurada, o yüzden bu kadar yüksek ses. Tam şurada şu an. Dur, dur. Heh, tamam. <laughs> Ne yapıyor bam? Kanka daşak mı geçiyorsun sen bana? Lan oğlum oyun. Oğlum bu canavarın böyle buga girmemesi lazım. Aman koyayım, çıkmaya da korkuyorum bak şimdi beni kundikler mundikler. Ya siktir git, siktir git. İstemiyor seni ya. Bu nasıl bak oyun yapımcılarının götünü. Aa! Tamam. Şimdi bunu sadece kapıya doğru götüreceğim. Ne oluyor amına? Ananı sikeyim. Freedom! Ne oldu oğlum kaşar? Bu saatten sonra beni alayınız korkutamaz. Pot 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 pot. Bakacaksın öyle. Abo siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Bom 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 bom. O kadar korkmaya değdi en azından. Tamam. Gerçi bakın. Göt. İt. Yavşak. Ananı Bak Raycon. Bir daha beni böyle korkutma. Anneni ha. Bitti mi? Vallahi bitti. Evet, burada adı geçen tüm Evet arkadaşlar, oyun bu kadardı. Eğer böyle lanet olası korku oyunlarının devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Siksen beni korkutamaz lan bu oyun.